Hayat bazen durup düşünmemiz için işaretler gönderir. O anlarda kendine sorman gereken tek bir soru var. Gerçekten kim olduğumun farkında mıyım? Çünkü sen sıradan biri değilsin. Değerin birilerinin onayından ya da dış koşullardan gelmiyor. Sen zaten yeterlisin, zaten özelsin ve bu dünyada olmanın bile bir anlamı var. Artık kendi gücünü saklamayı bırak. Kendini küçültmeden içindeki ışığı parlatmanın zamanı geldi. Başarı da, sevgi de, mutluluk da sen kendine hak ettiğin değeri verdiğinde gelir. Başlamadan önce abone olup videoyu beğenerek kanalıma destek olursan minnettar olurum. Şimdi kendini hatırla, gücünü sahiplen ve bu farkındalıkla yoluna devam et. Haydi bu güçlü olumlamalarla başlayalım. Kendime ver.